Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Hande Erçel amcasıyla beraber çok güzel bir görüntü paylaşmış oldu. Görüntümüz çok eski olsa da yine muhteşem bir görüntü ekranlarımızdadır. Evet arkadaşlar, Hande Erçel'in amcası, ablasıyla e, ve e, birçok e, yakınlarıyla, sevdikleriyle beraber olan muhteşem e, görüntüleri ekranlarımıza gelmiş oldu. Eniştesiyle beraber e, ve sevgilisi Kerem Bürsin'le beraber her zaman sık sık çok güzel fotoğraflar paylaşır ve ekranlarımızda oldukça güzel görüntüler gelmiş olur. Sizler için daha güzel görüntüler getireceğim ki hayranlıkla izleyeceksiniz. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Hanker çiftinin daha da güzel görüntüleri gelecek. Yine severek izleyeceksiniz. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.